Dostlarım, 24 Ocak Cuma gününden herkese selamlar. Bugün girdiğim Türkiye Genel Deneme Sınavı branşlar karmasını yorumlayacağım. Evet, şöyle TYT'den başlayalım. Sonuçlar açıklanmadı. Cevap anahtarı da açıklanmadı. Deneme hala devam ediyor. O yüzden soruları göstermeyeceğim. Etik olmaz açıkçası. Şöyle Türkçesinden başlayalım. Türkçesi için yani orta seviyede bir Türkçesi vardı. Belli başlı sorular yine zorlamıştı ama güzel Türkçesi. Orta seviye bir sosyal de vardı aynı şekilde. Böyle tam ÖSYM ayarı diyebileceğimiz bir sosyal. Matematiğe gelecek olursak matematik beni gerçekten zorladı. Hani bu şey soru tipleri, eski nesil soru tipleri, geometri soruları bu eski tip sorulardı. O yüzden zorlandım. TYT matematiği de aynı şekilde, o da biraz zordu. Fen'e gelecek olursak da fen orta seviye bir feni vardı. Yani genel olarak bu şekilde geçti. O da soğuk, <laughs> konuşamıyorum şu an. Şöyle AYT öncesinde de bir yani genel olarak bir konu çalışması yaptım. Konu çalışmasını yani keşke bu döneme girmez olaydım. Çünkü iyi geçtiğini düşünmüyorum. Çok kötü geçti. Hiçbir şekilde odaklanamadım. Sonrasında konu eksiklerim var. Bunlar göz önüne geldi. Bir de zor olması da ayrı bir sıkıntı çekti. Bakalım artık sonuç nasıl gelecek. Tekrardan gösteririm. Şöyle arkadaşlar göstereyim şunları da. Şöyle AYT fizikten konu çalışması yaptım. Genel çaplı bir konu çalışması. Böyle vektörleri falan okumadım açıkçası ama hani bu son kısımlar olsun, basit harmonik hareket, çembersel hareket, elektrik falan derken bir okuma yaptım. Belli başlı soruları çözdüm. Genel çaplı bir AYT fizik çalışması oldu. Bunun haricinde buraları karışık göstereceğim. Çünkü düzenleyemedim. Şöyle genel olarak not tuttum. Yani bu sinir sistemiyle alakalı. Unutabileceğim ya da unutulmaya <laughs> yüz tutmuş kısımları buldum. Şöyle bir Stewart teoremi var. Bunu bilmeyenler için. Şöyle göstereyim. Bunu da tuttum. Aynı şekilde şurada notlar. Yani genel olarak konu çalışmasıyla geçen bir gün oldu. Aynı şekilde endokrin sistem falan derken bunları da aradan çıkardım. Şöyle kimyada da bir gazlar özeti var. Belli başlı diğer notları tuttum. Onlar şu an ortada yoklar. Şöyle kimyada map çalışması yaptım. Burada şeyi göstereceğim. Ben bugün hız ünitesine de çalıştım. Şöyle şuradan göstereyim. Bulabilirsem tabii. Hani bunun kötü yanı da bu sayfaları bulmak oluyor. Şöyle şu kısımları yani genel olarak buraya okudum. Yani bunu göstermenin anlamı yok. Şu çözdüğüm kısımları göstereceğim. Böyle bunları çözdüm ve bu soruları da çözdüm arada. Kafama takılan soruları kestim. Sonrasında yine bakacağım. Bu şekilde MEB kitabında bir çalışma yaptım. Genel olarak diğer dersleri de okudum. Çünkü AYT denemesi olacaktı ve iyi geçmesini umut ediyordum ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Çalışmalara devam edeceğiz. AYT kimya için de buradan da hız ünitesini tekrardan çalıştım. Evet, yine gösterme sıkıntısı. Neyse şöyle hızlıca göstereyim. Şöyle bu soruları çözdüm. Aynı şekilde diğer notlara da baktım, tuttum. Bu şekilde çalışmayı yaptım.
Video kesik kesik olabilir artık, kusura bakmayın. AYT kimyadan da hız ünitesinin sorularını çözdüm ve hız konusu tam anlamıyla kapanmış oldu. Son denemelerde sürekli yanlış yaptığım bir konuydu ama konuyu biliyordum, yani genel olarak bir hakimiyetim vardı. Ama biraz unutmuştum. Bu yüzden çalışmam gerekti. Sonrasında MEB kitabından bitki biyolojisi ve birkaç tane diğer konuyu okudum. Yani unutulma potansiyeli olan konuları okudum açıkçası. Diğer konulara gerek olmadığını düşünüyorum. Şöyle çalışma saatimi göstereyim. Totalde 10 saat 20 dakikalık bir çalışmam oldu. Yani genel olarak konular üzerine bir çalışma oldu. Yarın için bol sorulu bir çalışma yapmayı düşünüyorum. Yani her seferinde çalışma saatini daha da arttıracağımı söylüyorum ama bir türlü bu engeli aşamadım. Ve sanki gün içinde, yani gün sonunda artık az çalıştığımı ya da hiçbir şey çalışmadığımı düşünüyorum. Bilmiyorum, çok garip hissettiriyor. Yapacak bir şey yok artık, çalışmalara devam edeceğiz. Daha da arttırmayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten yetersiz olduğunu düşünüyorum. Bir de hangi videoları izledim onları göstereyim. Şöyle arkadaşlar, şunları izledim. Yani bu hız ünitesinden iki tane çalışma şeyi izledim. Bir de birkaç tane video daha izledim. Yani soru çözümüyle ilgili birkaç, şu kitabın üzerine konuşayım. Birkaç video daha izledim. Onlar neden şu an burada yok ben de anlayamadım. Yapacak bir şey yok artık. Böyle çalışmalara devam ediyorum. Bunu fark ettim. Gerçekten TYT'ye çalışıyorum, AYT düşüyor. AYT'ye çalışıyorum, TYT düşüyor. Ama beni kurtaracak olan kısmın AYT olduğunun bilincindeyim. Onun için bundan sonrası için çalışmalarım %90, %95 şeklinde AYT şeklinde ilerleyecek. Belki kurumun yaptığı deneme olur ya da harici olarak evde boş duran branş denemeleri haricinde TYT pek bakmayı düşünmüyorum. Çünkü 70-75 gibi AYT netlerinin benim için yeterli olacağını düşünüyorum. En azından bunlara ulaşalım. En azından dediğim net de benim minimalize hedefler. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım sizin de çalışmalarınız ve gününüz iyi geçiyordur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.